Hünkârım, dağları aştık, dalgalarla savaştık. Şükürler olsun, zafer bizim.
Yürüyün aslanlarım, yürüyün yiğitlerim. Alnımız ak, başımız dik. Bu fethi, başka fethi.
Dalgalar yerine dağları aşacaksınız. Muvaffak olacaksınız hünkârım.
Hadi aslanlarım, ezber bozacağız.
Vermeyin! Durdurun onları! Gemileri Haliç'ten indirmektir tek yolumuz. Geriye dönmek yok!
Haydi bre Leventlerim, düşmana geçit yok. Alın rüzgarı arkanıza. Denizin de, dalganın da hakimi sizsiniz.
Bugüne kadar böylesini görmedi bu cihan. Ocaklar harlansın, alev alev yansın içimizdeki ateş.
Hadi cengaverlerim, hadi yiğitlerim, var gücünüzle çalışın. Vazifemiz hayat memat meselesidir. Büyük fethe hazırlanın. Vakit kaybına lüzum yok. Tez Rumeli'ye hisar inşa edilsin.
Vialand'de yeniden görüşmek üzere.